Sevgili K Y L C kanal takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk videoda Temu sitesinden getirdiğim ürünlerin incelemesinin yanı sıra Temu firmasının bu alışveriş siteleri arasında ne kadar güvenilir olduğu ve aldığınız ürünlerin gümrükte takılmaması için ne gibi önlemler alıp size alışveriş esnasında ne kadar yardımcı olduğundan bahsetmiştim. Biliyorsunuz ülkemizde yasalar gereği gümrükte bin elli liranın üzerindeki ürünler takılıyor ve gümrükten geçemiyor arkadaşlar. İşte Temu siz alışveriş safhasında eğer gümrükte takılma ihtimali olan bir ürün aldıysanız Temu sizi önceden uyarıp o ürünü almanızı engelliyor ve gümrüğe takılmayacak ürünleri alabilmeniz için size yardımcı oluyor. Bunun yanı sıra Temu ücretsiz kargo hizmetiyle Türkiye'deki güvenilir kargo şirketleriyle çalışarak ürünün sizlerin eline güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Aynı zamanda Temu'dan aldığınız ürünün fiyatı eğer otuz gün içerisinde düşecek olursa Temu sizin aldığınız fiyatla yeni fiyat arasındaki farkı sizlere tekrar iade ediyor arkadaşlar. Bu yönden de daha sonrasında ya tüh niye aldım ki, ürünün fiyatı düştü, ben pahalı fiyattan aldım gibi bir hayıflanma söz konusu olmuyor. Ve doksan gün içerisinde de aldığınız ürünü koşulsuz şartsız iade edebiliyorsunuz. Bütün bunların yanı sıra açıklamalar kısmına ekleyeceğim linke tıklayarak açılan bağlantıya ekranda gördüğünüz kodu girerseniz yedi yüz liralık bir indirim kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve eğer yeni kullanıcıysanız yine açıklamalar kısmına koyacağım bağlantı üzerinden aldığınız ürünlerden bir tanesini otuz üç liraya almaya hak kazanıyorsunuz. Evet, şimdi Temu'dan getirdiğim ürünlerin kalan kısmını incelemeye geçeceğiz. Fakat ilk yayınladığım videodaki aldığım ürünleri merak ediyorsanız yine videonun açıklamalar kısmına bağlantısını koyacağım. Videonun sonunda gelecek olan bağlantılardan da tıklayarak ilk videoya gidip Temu'dan getirdiğim diğer ürünlerin de incelemesini görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen Temu'dan getirdiğim diğer ürünlerin incelemesine başlayalım. Bu videoda incelemesini yapacak olduğumuz ilk ürün GoPro'm için Temu'dan getirttirdiğim bu ürün arkadaşlar. Bakın güzel şık bir taşıma çantasında geldi bu GoPro aksesuarları. İçerisinde bir dünya aksesuar var GoPro'yu kullanabileceğiniz. Bakın şöyle çantayı açtığımda arkadaşlar ilk önce GoPro'nuzu su altında böyle belli bir seviyede sabit tutabilmesi için hava tüpü çıktı çantanın içerisinden. Bunun yanı sıra GoPro'nuzu değişik yerlere montajlayabileceğiniz Montaj aparatlarından bolca gönderiyorlar. Gördüğünüz gibi kavisli olanlar, tabanı düz olanlar, değişik değişik aparatlardan bir dünya var arkadaşlar. Ve bunların yapıştırıcıları da beraberce bunun içerisinde geliyor. Bu ürünlerin linkini aşağıya koyacağım, alabileceğiniz linki. Oradan hangisinden kaç tane, kaçar adet varmış içerisinde görebilirsiniz. Bakın şu da mandallı bir şekilde bir yere sabitleyebileceğiniz bir GoPro aksesuarı. Gördüğünüz gibi GoPro'nuzu buraya takıyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz açıda, istediğiniz yere bu şekilde montajlayıp, çok sert bir mandalı var sağlam tutsun diye. Bu da böyle bir aksesuar. Hemen bakın bir tane selfie çubuğu çıkıyor çantanın içerisinden. Teleskopik anten şeklinde istediğiniz şekilde uzatabiliyorsunuz. Bakın bu da arabanızda, bisikletinizde, motosikletinizde istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz aksesuarların birçoğu bu malzemelerin içerisinde var arkadaşlar. Bak, bakın bir böyle kafanıza montajlayabilmeniz için yine bir GoPro aksesuarı. Evet, kaskınız varsa kaskınıza montajlayabilirsiniz veya başınıza montajlayabileceğiniz aksesuarlardan. Hemen şunun içerisinde ne varmış bir de buna bakalım. Evet, dünkü gösterdiğimin aynısı GoPro'nuzu göğsünüze montajlayabileceğiniz bir ara aparat. Fakat bunda cep telefonu takabileceğiniz bir aksesuar bu ekipmanların içerisinde olmadığı için ben ayrıyeten getirttirdim cep telefonu için. Hemen şu çantada ne varmış bir de ona bakalım. Evet sevgili dostlar, bakın bir kayış. Kayış derken kumaştan. Yine montaj için kullanacağınız ara malzemeler. Başka neler varmış? Vallahi bir dünya malzeme var arkadaşlar. Bakın burada bir dünya malzeme. Hepsi bu GoPro'nuzu değişik yerlerde kullanabilmek için getirdiğim aksesuarlar. Tabii bunlar ayrı ayrı sipariş vermedim. Hepsi bu kutunun içindeydi. Bakın burada da bileğinize takabileceğiniz, bisiklet sürerken ya da motosiklet sürerken bileğinize takabileceğiniz bir GoPro montaj aparatı. Gördüğünüz gibi cırt cırtlı arkadaşlar. Çok değişik güzel aksesuarlar bu ekipmanın içerisinde mevcut. Bundan sipariş verebilirsiniz. Bakın şurada da bir uzatma çubuğu var arkadaşlar. Yine GoPro için. Diyelim ki kaskınıza taktınız GoPro'nuzun kask bağlantı aparatını. Bunu da ona takıyorsunuz. GoPro'nuz daha uzaktan çekme özelliği kazanmış oluyor. Bakın yine başka bir ara aksesuar. Bu da yine herhalde kaskın tepesine takmak için olabilir.
Evet, gördüğünüz gibi bu da böyle bir aparat arkadaşlar. Şurada da masa üstünde falan kullanabileceğiniz üç ayaklı küçük bir tripod diyebiliriz. Yine GoPro için veya cep telefonu aparatınızı buraya takarak cep telefonunuz için masa üstünde veya ayaklarını kıvırıp bir yerlere tutturabileceğiniz bir montaj aparatı. Evet sevgili dostlar, GoPro'm için getirdiğim aksesuarların tümü bu çantanın içerisinden çıkıyor. Başka bir şeye ihtiyacım olduğunu zannetmiyorum. Çünkü çok zengin bir, e, set. Neredeyse ihtiyacınız olabilecek her şey bu setin içerisinde. Getirdiğim bir diğer malzeme de burada görmüş olduğunuz C N C'm için tığ seti arkadaşlar. Bakın inceden kalına doğru. Yanlış bilmiyorsam sıfır üçten başlıyor. bir nokta iki milimetreye kadar kalınlıkta C N C'de P C B delmek için kullanacağım tığlar bunlar arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunun da nasıl kullanacağını hep birlikte görelim. Daha sonrasında da diğer malzemelerin incelemesine geçeriz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu tığları iki türlü kullanacağım. Bir tanesi el vızvızımda bu şekilde delik delerken kullanacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bir tanesi bu şekilde elimle manuel olarak P C B delmek için, bir diğeri de C N C'de P C B delmek için. Hadi şimdi C N C'de de performansını görelim ve sonra diğer ürünlerimizin tanıtımına geçelim.
Tığlarımız da bu şekilde C N C'de performans gösteriyor. Bence gayet güzel ve gayet işlevsel. Hadi gelin şimdi diğer ürünlerimizin incelemesine geçelim. Üçüncü tanıtımını ve incelemesini yapacağımız ürün bir kamera. İsterseniz kapınızın önüne, isterseniz evinizin içerisine, isterseniz bebeğinizin odasına, isterseniz iş yerine takıp Wi-Fi üzerinden cep telefonunuzla bağlanıp hem görüntüyü izleyebilirsiniz, hem sesli olarak bağlanabilir, karşı tarafın sesini duyabilirsiniz veya siz konuşup karşı tarafa sesinizi duyurabilirsiniz. Mesela bu kamerayı kapınızın önüne montajlayıp hem güvenlik amaçlı hem de evinizi ziyarete gelen misafirlerinizi görüp onlarla sohbet edebilirsiniz. Evde olmadığınızı, nerede olduğunuzu veya ne zaman geleceğinizi rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu kameranın çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Birincisi, bu kamera harekete duyarlı. Kamera bir nesnenin hareketini aya algılayıp aktif olduğunda size bildirim gönderebiliyor arkadaşlar. Bakın bu kamerayı bu şekilde montajlıyorsunuz. Üstteki kamera sabit, ayarladığınız noktayı görüyor. Alttaki kamera ise uygulaması üzerinden Wi-Fi ile üç yüz altmış derece dönüp istediğiniz açıya bakabiliyor ve siz ekranda her ikisinin görüntüsünü de çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Hadi gelin şimdi bu kamerayı da bir bağlayalım ve incelemesini hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, kameramızı Type-C kablosuyla kendisine bağlıyoruz ve buradaki U S B A bağlantımızı görmüş olduğunuz gibi U S B çıkışlı bir adaptöre bağlıyoruz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, kullanacağınız adaptör en aşağı iki amper olmalı. Çünkü ben bazı kamerayla ilgili yorumlarda gördüm. Kamerayı daha düşük güçlü adaptörlere bağlayıp performansı konusunda kayıplar yaşıyorlarmış. Mesela görüntü donarak iletiliyor veya siz hareket komutunu verdiğinizde kamera algılamıyor, sesli iletişim kurmuyor gibi tuhaf tuhaf davranışlar sergilemiş kamera. Güç sadece bu kamera için değil, her elektronik cihazda önemlidir. Eğer gereken gücü karşılayamıyorsanız elektronik cihazınız saçmalayacaktır. Onun için en aşağı iki amperlik bir U S B A adaptörüne bağlayıp adaptörü de fişe takıyorsunuz ve kameranızı ondan sonra kullanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kameramıza güç uyguladık. Hadi gelin uygulama üzerinden kamera nasıl kontrol ediliyormuş hep birlikte onu görelim.
Evet sevgili dostlar, kameranın kutusundan bir adet kullanma kılavuzu ve montaj için gereken vidalar da çıkıyor. Bu vidalarla montajlayıp kameranızı çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Hadi şimdi gelin diğer ürünümüzün incelemesine geçelim. İnceleyeceğimiz son ürünse burada görmüş olduğunuz O B D iki diagnostik aracı. Bu getirdiğim malzeme ne işe yarıyor? Bu aracınıza O B D iki arayüzüyle bağlanabilen ve aracınızdaki hata kodlarını görüp onları okuyabilen, araç hata kodlarını silebilen, aynı zamanda gerçek zamanlı olarak aracınızdaki verileri okuyabilen, oksijen sensörünü test edebildiğiniz ve aracınızla ilgili bilgileri takip edebileceğiniz, gözlemleyebileceğiniz bir malzeme arkadaşlar. V beş yüz on dokuz diye geçiyor bu, e, O B D iki aracının adı. Hemen şöyle çıkaralım. Kutusundan böyle bir poşet içerisinde çıkıyor. Sevgili dostlar, bakın düşmelerden falan etkilenmesin diye güzel sağlam bir kılıfı ve yapısı var. Hemen şu görmüş olduğunuz kısımdan aracınızın üzerindeki O B D iki arayüzüne bağlıyorsunuz ve dediğim gibi aracınızdaki verileri okuyup onları silebildiğini iddia eden bir cihaz. Biz şimdi araç üzerinde deneyemeyeceğimiz için U S B girişinden U S B adaptörle bir voltaj uygulayacağız cihaza. Görmüş olduğunuz gibi V beş yüz on dokuz dedi ve cihaz açıldı arkadaşlar. Bakın cihazın üzerindeki yönlendirme tuşları, Enter tuşu olarak nitelendirebileceğimiz OK tuşu, F bir, F iki ve Exit tuşları var ve üç adet de L E D var arkadaşlar burada. Kırmızı L E D araca bağladığınızda yanıyorsa aracınızda aktif olarak bir hatanın olduğunu gösteriyor. Sarı L E D geçmişte olmuş olabilecek bir hatanın olduğunu gösteriyor. Yeşil L E D de hatanın olmadığını, araçta herhangi bir hata bulunmadığını gösteriyor. Şurada gördüğünüz O B D aracınıza bağlandıktan sonra verileri okuyabildiğiniz kısım. Data Stream denen bir kısım var. Hata kodlarını okuyabileceğiniz, daha doğrusu karşılaştırabileceğiniz, ne olduğunu öğrenebileceğiniz bir kütüphanesi var.
Cihazın kendi setup ayarları var ve araca bağladığınızda akü voltajını ölçen bir kısım var. Şu an tabii araca bağlı olmadığı için bir volt gösteriyor ama akünün voltajını da araçta görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnceleme yapabileceğiniz bir kısım var. Hemen şu setup kısmında neler varmış bir ona bakalım. Evet, language kısmı, yani dil seçebileceğiniz bir kısım var. Ama maalesef herhalde menüsünde Türkçe yok arkadaşlar. Portekizce bile var ama Türkçe yok. Bizim için en uygun olan İngilizce olduğu için buradan geri çıkıyoruz. Ölçüm birimleri var arkadaşlar. Mesela metrik mi kullanacaksınız yoksa İngiliz standardı mı kullanacaksınız? Hemen metrik kısmını alalım. Ekranın kontrastını yapabildiğiniz bir kısım var. Bu ölçüm birimleri kısmında araca bağladığınızda başka başka menüler de çıkıyor muhtemelen. Tuşlara bastığınızda bip sesi verebilsin istediğiniz bir kısım var. Açabilirsiniz, kapatabilirsiniz bunu. Sonrasında color şema dediği cihaz parlak ekranda mı olsun yoksa karanlık ekranda mı olsun diye seçtiğiniz bir kısım var. Ve cihazın versiyonunu okuyabildiğiniz bir about kısmı var burada arkadaşlar. Çünkü cihazı aynı zamanda güncelleyebiliyorsunuz. Yeni verileri de yükleyebiliyorsunuz. Evet, buradan çıktığımızda araca bağlı olsaydı aracın üzerindeki hataları gözlemleyebildiğimiz bir kısım gelecekti. Şu anda cihaz araç varmış gibi zannedip aracın bağlanacağı standardı arıyor arkadaşlar. Yani cihazın araca bağlanacağı standartları deniyor. Hangisinde bağlanabilirim diye. Ve araç bağlı olmadığı için gördüğünüz gibi bağlantı hatası uyarısı verdi cihazımız. Bağlı olsaydı aracın haberleştiği standardı bulup araca bağlanacak ve hata kodlarını bizim için okuyacaktı. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu O B D cihazı da böyle. Bu cihazla ilgili kullanıp deneyim edindikten sonra bir video çekebilirim. Takipte kalmanızı istiyorum. Evet sevgili K Y L C kanal takipçileri, tanıtımını yapacağımız son ürünümüzde V beş yüz on dokuz modelli bu O B D iki cihazıydı. Tüm cihazlarımızı tanıttık. Videonun başından sonuna kadar birçok yerde söylediğim gibi bu cihazlar arasından beğendiğiniz herhangi bir cihaz olursa cihazların bulunduğu linki aşağı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. O linke tıklayarak cihazlardan sevdiğiniz hangisi ise sipariş edebilirsiniz ve Temu aracılığıyla güvenilir bir şekilde cihazınızı satın alabilirsiniz. Unutmayın, acele edin. yedi yüz liralık bir indirim kuponu ve seçili olan ürünlerden bir tanesini otuz üç liraya almak gibi bir şansınız var. Bence bu şansınızı değerlendirin. Bir inceleme videosunun daha sonuna gelmiş olduk.
Bu tür inceleme videoları ve teknik videolar için lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.